Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle ki ben Tasty Planet çekiyordum arkadaşlar. Bu oyunu çekiyordum. Ama bir problem oldu ve videoyu kapatmak zorunda kaldım. Videoyu, yani daha doğrusu videoyu yükleyemedim. Yani daha doğrusu videoyu çekemedim arkadaşlar. Çektim buraya kadar, yani videoyu çektim. Sonra video kaydı silindi. Ben de kaldığım yerden devam etmek istedim. Yani aynı bölümleri tekrar oynamaktan sonra zaten bölümlerde de bir şey yoktu. Sadece etraftaki bu dominosları falan yiyorduk. Bunları yiyorduk. Fazla bölüm oynamadım. Bir iki bölüm falan oynadım. Sonra video kaydı silindi işte. Sıkıntı, sinirlendim ben de, iyice sinirim bozuldu. Şimdi en son şeyden bahsediyordum. Adamlar burada oyun oynuyor. Masalarında fare var. Bunlar ne kadar pis insanlar falan diyordum. Şimdi ben de kendime yemek bulmuşum, yiyorum. Bu oyunu biliyorsunuz ya. Az önce çektik neredeyse. Birkaç böyle bir iki gün falan <laughs> iki gün falan önce çektim arkadaşlar. Ama geçemiyorum, geçtim evet. Ya sinirim bozuldu ama gerçekten ha. Arkadaşlar çok uzun dolambaçlı yollar var bakın. T buradan oraya kadar gitmem gerekiyor. Ondan sonra oradan tekrar dönmem gerekiyor falan. Mesela buradan geçip bunu yemem şu an söz konusu değil. Ama ben manyak birisi olduğum için hile yapıp onları yiyebiliyorum. Buraya atlayacağım çünkü çok zor yani mesela oraya git, oraya git, oraya git, oraya git, bir insanın beyni karışıyor tabi. Benim de beynim karışıyor, sinirim bozuluyor. O yüzden arkadaşlar burayı durduracağım. Ben oynayacağım. Evet, burayı da yiye yiye bitirdik. Sinirim bozuldu ya cidden. Şimdi devam ediyoruz. Hala masanın üzerindeyiz. Fareler falan geziniyor, o kadar. Fazla bir şey yok yani oyunda. Fareler, peynir varmış lan masada. Fareler peynire giriyor. Birazdan onları yiyeceğim. Kalemleri yiyebiliyorum ha. Fareleri de yiyeceğim. Burada kalem var. Orada dominoslar var. Bunları ye. Bunu ye. Bunları ye. Yedikçe yiyorum. Yedikçe yiyorum. Ben yiyorum. Ben yiyorum. Bu kadar kolay işte bu oyun. Bu oyunu ben seviyorum. Baksanıza mesela bayağı iyi bir oyun. Ama işte bu oyun Google Play'de paralı. Yani 40-50 lira falan. Almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ya doğrusu yani bedavadan benim indirdiğim siteden indirmek isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu sayede hem virüs programları indirmiş olmazsınız. Yani size yardımcı olurum. Hem virüslü herhangi bir siteye girmezsiniz. Güvenilir bir site istediğiniz oyunu satın alabilirsiniz. Ya daha doğrusu satın almaktan kastım indirebilirsiniz parasız bir şekilde.
Bu sebepten dolayı olarak size yardım etmek istiyorum. Yeter artık ama ya. Ben burayı atlayacağım arkadaşlar. Hep aynı şeyleri yiyoruz çünkü. Evet, kestim orayı. Şimdi bir portakalla aynı boydayım neredeyse. 18 santimetreyim. Oyunun olayı fazla bir şey değil aslında. Yedikçe büyüyorsun, yedikçe büyüyorsun, yedikçe büyüyorsun, yedikçe büyüyorsun ve en sonunda tüm evreni yiyorsun falan. O tarz bir olay. Demiştim ben şu kedili bölüme kadar geliriz diye zaten. Oo, bakın hikaye devam ediyor. Diyor ki bu diyor bizim yani yaptığımız şey değil mi diyor. Bu kadar büyük olabilir mi diyor. Ondan sonra bunu parçalamalıyız, yok etmeliyiz falan diyor. Ona toprak yedirim. O sadece toprak yemesi lazımdı diyor. Ha, biz sadece toprak yiyebiliyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yemiyoruz ama biz her şeyi yiyebiliyoruz aslında. Beni attılar arkadaşlar. Artık bir şey yiyemez falan diyor ama ben yiyeceğim tabii ki de. 11 santimetreyiz. Balıklar bize vurabiliyormuş. Etrafta küçük balıklar var. Hangilerini yiyeceğim bilmiyorum. Evet, bunları yiyebiliyoruz. Bazı çok küçük olanları yiyebiliyoruz ama bazı büyük olanlar olduğu için yiyemiyoruz. Şunu yiyebilirim mesela. Şunu da yerim. Şu ikisini yerim. Onu da yerim diyecektim, kaçtı. Şunu da yer miyim, yer miyim, yemem. Şunu yerim. Şuradakini de yerim. Bunları da yerim. Oh. Yarasın. Artık okyanustaki şeyleri yiyeceğiz sanırım. Dediğim gibi önceki videoyu atabilseydim, önceki videoda da sadece başka bir bölüm oynadık. O bölümde dolan başlı bir bölümdü zaten. Sinirim bozulduğu için orayı kesmiştim. Yani oraya bir tane şey koymuş, başka tarafa başka bir şey koymuş. Ve birini yemeden öbürünü yiyemiyorsun tarzı bir olay var. Sinirim bozuluyor tabi. Oraya git, oraya git, oraya git diye yani her türlü insanın siniri bozulur bence. Artık bıkarsın git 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 git. Karakter de o kadar hızlı değil yani. Öyle bir özelliği falan yok. Yavaşça yürüyor, koşuyor. Evet, bir sürü balık yedik şimdi. Evet, şimdi ne yiyoruz? 29 santimetreyiz bu arada. Şimdi de balık yiyoruz. Oo, Yunus mu lan o? Galiba şu an Yunusları da yiyeceğiz. Azıcık ileri sarayım çünkü çok küçük balıkları yiyebiliyoruz şu anda. Bakar mısınız? Arkadaşlar neredeyse 1,5 metre olduk. Yunusları yiyince bek bek sesleri çıkıyor.
1,5 metre de yani o kadar fazla değil. Mesela şu an benim boyumu neredeyse yok yok aşmışız zaten benim boyum. Benim boyum aslında 1.44, bu karakterde 1.50 oldu. Eline hem uzun, hem uzunluğu 1.50 hem de genişliği diyecektim ki 84 santimetreye geri döndük. Ya bu da sinir bozucu bir şey. Evet, artık köpek balığı yiyeceğiz sanırım. Bakın etrafta köpek balıkları var. Yunuslar da var. Evet görüyoruz. Evet. Şu anda artık köpek balıklarına falan geçeceğiz. Yunuslar da var etrafta ama biz küçük olanları yiyebiliyoruz yunuslardan. Mesela bunu yiyelim. Mesela şu an benden 4 santim daha uzun bu karakter. Anladın mı? Dıt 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 dıt. Olay lekeleri kolay çıkarır. Bip bip. Reklam olmasın diye bip bip dedim. Bu. Oyunda fazla bir olay yok yani. Böyle devam ediyoruz. Ben burayı keseyim ya. Sinirim bozuldu. Köpek balıklarının yine şöyle bir ses çıkıyor. Poş diye bir de. Çok saçma, neden böyle bir ses çıktığını ben de anlam veremedim. Ama sanırım köpek balığını yerken köpek balığı suya çarptığı için poş diye bir ses çıkıyor. Bakın. Boş diye bir ses çıkıyor aynen. Hoppa, bitirdik. Sıradaki level park. Oo. Bir balina bizi vurmuş kuyruğuyla ve uzaya yollamış. Dedi, diyor ki onu gördün mü, nereye gitti diyor. Çay. Tamam tabii ki de özür dilerim falan filan. Biz uçuyoruz tabii, kafamız karışıyor. Ondan sonra bir tane fare görüyoruz. Ben seni yerim diyoruz fare tabii. Yani canım, tabii canım. Biz yine 4 santimetre olduk arkadaşlar. Çok küçüldük yine. Ama sinir bozuluyor artık. Biz 1,5 metreden nasıl 4 santimetreye düştük? Uçtuk diye mi acaba? Neyse ya. Ama yani çok sinir bozuldu. 1,5 metreydik. Hatta 4 metreydik az önce biz. Neyse ben burayı da keseceğim çünkü sinir bozuldu artık, yeter. Küçüldükçe küçülüyoruz canım. Bitirdik arkadaşlar bu bölümü de. Ben bir bölüm daha oynadım aynı zamanda. O bölümde de kedileri falan yiyorduk. Aynı şey yine. Yine 6 santimetreyiz. Ya sinir bozuldu ama artık yeter ha. Etrafta farklı olarak hiçbir şey yok arkadaşlar. Diyecektim köpek var. Köpek de kediden azıcık büyük. O kadar. Bu bölümde geçeyim. Geçtim arkadaşlar bu bölümde.
Evet arkadaşlar, oraya ya of şey çıktı. En hızlı şekilde 150 tane, oha, kedi yeme görevi geldi. Oyunda bazen böyle etkinlikler oluyor, görevler oluyor. Şu anda konuşamıyorum fazla. Görevim, işim başımdan aşkın çünkü. Uuu, bakar mısınız kedilere, ne kadar kedi var. Keşke kedi cennetinde olsaydım aynı böyle gerçek hayattaki gibi. Pardon, gerçek hayatta aynı böyle oyundaki gibi kedi cennetinde olsaydım. Çok iyi olurdu o zaman çünkü ben kedileri çok seviyorum. Oyunda arkadaşlar kedileri köpekler, fareleri kediler, sinekleri fareler, keneleri sinekler, <laughs> keneleri sinekler ve ayrıca karıncalar da keneler yiyor. Ben de hepsini yiyorum yani. Hiç bakmıyorum ne olduğuna. Tahmin ettiğim gibi de oldu bu arada. Park bölümünün sonlarına yaklaştık bu bölümde. Burayı da oynayıp bitiririm diye düşünüyorum. Bu arada insanlar gelmeye başladı. Azıcık keseyim videoyu uzun yapmak için, azıcık keseceğim burayı. Arkadaşlar insanları yiyebiliyoruz ve insanlar çok fena koşarak kaçıyorlar. Ama yiyebiliyoruz yani. Bakar sana nasıl kaçıyor bak bak. Bak koşuyor bak bak bak. Bak. İnsanların böyle koşacağı aklıma gelmemişti zaten. Öbür hayvanlar gibi yavaşça kaçarlar diye düşünüyorum. İnsanlar koşma özelliği var. Nam nam. Ağaçlar falan var bu arada. Şurada bir ağaç var sanırım, bölümün sonunda o ağacı yiyeceğiz. Ama şimdi yiyemiyoruz. Kedileri yiyince çok tatlı sesler geliyor. Miyav miyav. Yo, ağacı yemedik. Parkın 6. bölümünden sonra zaten şehir hayatına geçiyoruz. Yani çok az kaldı diyeceğim şeye. Aa, ateş etti bana. Bak polis bu. Aa, ateş ediyor lan polis. Ne yiyebilirim ki ben burada? Köpekler var ha. Şimdi bunları yiyeceğim. Polis arkadaşlar, polisler ateş ediyor. Çok saçma. Sinirim bozuldu. Niye ateş ediyorsunuz lan polisler? Gerçi yani ben şu anda oyunda olduğum şeyi görseydim kesinlikle kaçardım böyle. Arkama bile bakmadan koşarak kaçardım. Ama maalesef bu oyunda kaçma fırsatınız yok insanlar. Belki sizi görmem veya haritanın ucundan kaçıp gidersiniz ama yine de karşılaşırsanız benimle kaçma fırsatınız yok. Ne kadar koşarsanız koşturun. Mesela bu adamlar böyle koşuyorlar. Bu onların son koşusuysa yani vay halinize. Hızlı koşan hiç kimse yok mu ya? Hoppa, bu bölümde bitirdik. Zaten bu bölümden sonra şehire geçiyoruz. Şehir hayatına geçiyoruz. Ondan sonra da 4 sıkıntı kalmış. 4 tane kalmış. Hadi sonraki bölüm şu uzay yerine geçtik desek. Ondan sonraki bölümde de oyunu bitirdik desek. Bonus bölüm var bu arada. Bonus bölümü her şeyi bitirdikten sonra oynayacağım. Kendinize iyi bakın.